Merhabalar, ben Ofis Yem Teknik Destek ekibinden İsmail Berke Bölüm. Bugün sizlere buzağılarda görülen E coli hakkında bilgi vermek istedim. Genellikle doğumdan iki ila on gün arasında gözüken, buzağılarda ani ölümlerle sonuçlanabilen bir hastalıktır. E coli, doğal ortamda insan ve hayvanların bağırsaklarında bulunan gram negatif bir bakteridir. Barınak koşullarının elverişli olmaması, barınaklarda kullanılan malzemelerin dezenfeksiyon ve temizlik işlemlerinin yapılmaması nedenler arasındadır. Bununla birlikte yeni doğan buzağılara kolostrumun zamanında verilmemesi ve doğum sonrası göbek kordonunun dezenfeksiyonunun yapılmaması gibi pek çok faktörün ishal oluşumunda etkili olduğu bilinmektedir. Belirtiler arasında emme refleksinin kaybolması, ateş, halsizlik, depresyon gibi belirtiler bulunmaktadır. Böyle durumlarda hastalar ayrılarak geniş spektrumlu antibiyotikler ile tedavi yapılmaya çalışılır. Bu durumdan korunmak için anneler gebeliğin yedinci ayından itibaren iki hafta ara ile iki kere E coli aşısı ile aşılanmalıdır.